Merhaba dostlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Yaptığımız videolarda yorum veya like atarsanız benim için yapacağınız en büyük destek olacaktır. Şimdi sevgili dostlar, şu şekilde sizlere desem. Sizin yerinize bir uygulama istediğiniz e, sayıda TikTok için, Instagram için veya YouTube Shorts için videolar yapsın. Otomatik sadece bir tıklamayla sizin yerinize bunları hazırlasın. İster misiniz arkadaşlar? Bence çok güzel olur. Montajıdır, alt yazısıdır, e, birleştirme, kesme vesairesiyle uğraşmadan sadece izlediğiniz veya istediğiniz videonun linkini veya o videoyu oraya yükledikten sonra sizin yerinize otomatik bir şekilde Shorts, Instagram Story, Instagram videoları veya TikTok için çok güzel ve kaliteli videolar otomatik bir şekilde yapan bir site var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, bir site var ve gerçekten çok başarılı bir şekilde yapıyor ve şu anda ücretsiz arkadaşlar. Ama e, keşfedildikten sonra bu site çok kısa bir sürede artık bu da paralı olacağını düşünüyorum. Paralıya geçmeden önce, satın almadan önce arkadaşlar, bence sizler de bu siteye gelip Shorts videoları, TikTok videoları ve Instagram için videolar yapabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bir tıklamayla arkadaşlar. YouTube'da bir video gördünüz ve çok hoşunuza gitti ve bunu Shorts videolar veya işte Instagram Story veya TikTok'un e, hesabınızda paylaşmak istiyorsunuz ve bunu o videolara dönüştürmek istiyorsunuz. Dediğim gibi sadece linkini yapıştırıp kopyalayıp yapıştırmanız sizin için yeterli. Sizin yerinizde bütün bunları yapıyor arkadaşlar. Alt yazısından tutun story, e, video formatına kadar her şeyi otomatik kendisi yapıyor. Dilerseniz hangi siteden bahsettiğimi ve nasıl bir site hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayar üzerinden devam edeceğiz. Öncelikle sevgili dostlar, Google'a giriş yapacağız. Google'a giriş yaptıktan sonra sevgili dostlar, şu en üstteki Ops Clips yaptığımız zaman şöyle ilk başta çıkan siteye girişimizi sağlıyoruz. Öncelikle burada bir üyelik yapmamızı istiyor arkadaşlar. Bir üyelik yapmadan önce şuradan sizlere nasıl yapacağımızı da göstereyim. Şimdi sevgili dostlar, buradan YouTube'a geliyorum. Burada YouTube'da hoşuma giden ve bunu story haline getirmek veya TikTok'ta paylaşmak istiyorum veya Instagram'da story olarak veya dediğim gibi YouTube'da Shorts olarak paylaşmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar, öncelikle burada benim hoşuma giden, güldüğüm veya işte dediğim gibi story olarak paylaşmak istediğim herhangi bir videoyu burada seçtikten sonra arkadaşlar, size örnek olarak da vereceğim arkadaşlarım.
Şu anda bakıyorum hangi e, videoyu yapalım diye örnek olarak. Şöyle kısa bir video e, aramak için. Şu Yılmaz Güney'in mesela arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Kopyalıyorum arkadaşlar. Bu videonun e, linkini aldım. Burada uygulamaya geliyorum. Ve şurada linkimizi paylaşacağımız yer var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya kopyaladığım linki yapıştırıyorum ve ücretsiz klipler alın diyor. Buraya bir kere bastım. Şimdi benden üyelik isteyecek arkadaşlar. Bekliyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar direktmen e, yapıştırdığım kopya, yapıştırdığım linkin videosu hemen alta geldi. Şimdi daha önce ben bir e-mail üzerinden buna kayıt olmuştum. Büyük ihtimalle burada e, bana e, vermeyecek. Çünkü benim buradaki e, hakkım bitti. Görmüş olduğunuz gibi hakkım burada bitmiş. Ne yapacağım arkadaşlar? Şuradan çıkış yapıp dediğim gibi farklı bir e, maille giriş yapacağım ve tekrardan e, üyeliğimi yenileyeceğim arkadaşlar. Şu anda farklı bir mail kullandım ve bekliyorum arkadaşlar. iki saatlik bir video kredisi verdi. Yani e, her yaptığım videoda bu iki saatten düşürülecek arkadaşlar. Şimdi demin de bahsettiğimiz gibi burada e, otuz gün geçerli kredimiz oluştu arkadaşlar ve bu krediyi dediğim gibi iki saat kredimiz var ve bu iki saati istediğimiz videolarda kullanabiliyoruz. Her yaptığımız video dakikasında mesela sekiz dakikalık bir videoyu story'e dönüştürdüğüm zaman iki saatten sekiz dakika kesilecek arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor bu. Şimdi burası buraya kadar tamam arkadaşlar. <coughs> Şimdi biz manuel olarak yapmak istiyoruz. Zaten manuel olarak yapmak istesek farklı programlarda da bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız ne? Otomatikmen biz bir şey yapmadan bizim yerimize storyleri yapması veya shorts videoları yapması arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Şurada hemen altta görmüş olduğunuz gibi şu, şu e, düğmeyi aktif hale getiriyoruz ve aşağı doğru geldiğimiz zaman burada zaten sizlere soruyor arkadaşlar. Tercih edilen klip uzunluğu. Burada kendiniz de seçebilirsiniz. Mesela otuz saniye, otuz ile altmış saniye, altmış ile doksan saniye arasında, doksan ile yüz seksen saniye ara, şey, saniyeler arasında video uzunluğunu kendiniz ayarlayabiliyoruz. Ama biz burada e, amacımız ne? Sizlere göstermek e, için arkadaşlar. O yüzden normal versiyonu üzerinden bunu sizlere anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim videomuz e, dört dakikalık mıydı yanılmıyorsam. Şimdi burada her şey tamam arkadaşlar. Biz burada otomotivimizi seçtik. Buradan da e, aktif hale getirdik. Biz burada e, otuz altmış saniyeleri seçmeyeceğiz. Otomatikte bırakacağız. Ve bu bizim yerimize yapmasını istiyoruz arkadaşlar bütün bunları. O yüzden burada otomatikten tutuyoruz.
Buraya kadar tamam. Ondan sonra yukarıya doğru gidiyoruz. Linkimizi yapıştırdığımızın yerine hemen şurada arkadaşlar e, klip tık, e, oluşturmaya alın diyor arkadaşlar. Burada bir kere basıyorum ve benim yerime şu anda otomatikman arkadaşlar bu videoyu story e, YouTube Shorts videolarına dönüştürecek ve çok rahat bir şekilde dediğim gibi hiç uğraşmadan şu anda benim işim bitti. Benim yerime bütün bunları bu site yapacak arkadaşlar ve çok kaliteli bir şekilde yapıyor. Ee, üstüne bir de alt yazılar da ekliyor arkadaşlar. Ee, bu da çok güzel bir şey. Şimdi bizim burada işimiz bitti. Burada artık istediğimiz zaman arkadaşlar bu videomuzu indirebiliriz telefonlarımıza, bilgisayarlarımıza veya telefonumuza veya istersek maillerimize de gönderiyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki saatten bir saat kırk dokuz dakikaya benim hakkım indi. Bunu e, kayıt olduğunuz bir mail üzerinden hakkınız burada bitti. Farklı bir mail üzerinden tekrardan aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bu benim ikinci mail üzerindeki e, yapışlarım arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Yani dediğim gibi keşfedildikten sonra bu mutlaka ücretli olacaktır ama sizler de daha ücretli olmadan bundan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sizlere göstermek istedim. Buradan işimiz tamam. E, Ops Clips üzerine bir kere basıyorum arkadaşlar. Ve şu aşağı doğru geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi yüklediğim video buraya gelmiş. Burada şu anda işliyor. Bu yaklaşık bir üç dört dakika sonra arkadaşlar e, birkaç tane video haline getirilmiş ve story olarak ya da TikTok e, olarak veya YouTube'da e, Shorts videoları olarak bunları kullanabileceğim arkadaşlar. Şimdi burada sevgili dostlar videoyu duraklatacağım. E, çünkü burada dokuz dakikalık ve dediğim gibi üç dört dakikalık bir işlemesi var. O yüzden e, bittikten sonra tekrardan aynı yerden devam edeceğiz ki video fazla uzamasın, uzamasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi videomuz oluştu. Şimdi linkini paylaştığımız bu video şu anda story, e, Shorts veya e, TikTok için e, video haline geldi ve bunu bu şekilde açabiliriz. Şimdi arkadaşlar buraya bastık bir kere ve bize hangi videoları nasıl yapmış buna bakacağız arkadaşlar. Ve videolar şu anda hazırlanmış. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı video haline getirmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi de dediğim gibi TikTok, Instagram ve e, YouTube e, Shorts videolarına oluşturmuş arkadaşlar, dönüştürmüş. Şimdi şu şekilde bakalım. Şuna açtık arkadaşlar.
Ayrılmak. Artık yoruldum. Bugüne kadar hep arkadaşlarım için yaşadım. Arkadaşlarım için vurdum, Vuruldum. Hapishanelerde büyük cezalar bitirdim. Prangalar eskittim. Bir kadın için insan arkadaşlarından ayrılır mı? Yakışır mı sana bu? Nedir?
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar storyler oluşmuş. Şimdi bunları şu şekilde indirebiliyoruz arkadaşlar. Bunları bilgisayarımıza. Aynı şekilde telefonda da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle indiriyoruz. Oluşturduğu videoları şu anda bilgisayarımıza indirdik ve bilgisayarımızda artık TikTok hesaplarımıza, Instagram hesaplarımıza veya YouTube Shorts e, hesaplarımıza bunları yükleyebiliyoruz. Dediğim gibi sadece bir yapıştır kopyalamayla bu videolar saniyeler içinde, dakikalar içinde istediğiniz kadar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Her bir mail üzerinde, yani açılan bir hesap iki saatlik arkadaşlar ve iki saatte sığdırabileceğiniz kadar videoları bu şekilde paylaşabiliyorsunuz. Bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Sizin yerinize dediğim gibi bu uygulama, bu site yapıyor arkadaşlar. Şimdi burada TikTok hesabımıza geldik. Demin yapmıştık arkadaşlar. Burada yükle diyorum ve benim yerime oluşturduğu bu videoları kendi TikTok hesabıma yüklemek istiyorum. Dosya seç diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada hepsi gelmiş ve çok güzel de yapmış arkadaşlar. Daha önce yaptıklarım da var arkadaşlar. Şimdi yaptıklarım şunlar. Şunlar arkadaşlar. Ve bu şekilde yüklüyorum. Yükledikten sonra da beraber bakacağız arkadaşlar nasıl olmuş. Formatlar uyuyor mu uymuyor mu? Format e, o şekilde mi değil mi bakacağız şimdi değerli dostlarım beraber. Evet, TikTok hesabımıza bunları yükledik. Gönder diyoruz. Ve hesabımıza yüklendi arkadaşlar. Şimdi TikTok profilimize gidiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel TikTok videoları şu anda oluştu. Aynı şekilde Instagram storylerinize de paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi YouTube e, Shorts e, videolar olarak da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizin yerinize çok güzel yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi hep alt yazıları da var. Video üzerinde alt yazılar da bu şekilde.
Resmini alın, ismini cismini araştırın. Ha, aklıma geldi ya.
Video üzerinde de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok fazla izletemiyorum telif hakkına girmesin diye. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kolay, sizin yerinize bu site her şeyi yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde sizin yerinizde sadece bir tıklamayla birçok videoları oluşturup bu şekilde istediğiniz hesaplarınızda kullanabilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Sizler de sevgili dostlar dediğim gibi İbrahim BULUT YouTube kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Yaptığımız bu videolara da like, yorum, beğeni atarsanız bizim için de en büyük vermiş olduğunuz destek olacak. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarla görüşmek dileğiyle arkadaşlar.